Hepinize arkadaşlar, ben Öyle Bakan. Bugün sizlerle birlikte Akinatör oynayacağım ama neden çarkta olduğumu sorduğunuzu duyar gibiyim. Ee, arkadaşlar böyle e, böyle bir tane YouTuber çekeceğiz, çevireceğiz çarktan. Bakalım Akinatör onu bilebilecek mi? Ama arkadaşlar e, ben burada hiç sesimi çıkarmayacağım. Sadece bu çarkta ne çıktıysa Akinatör onu bilecek. Yani ben hiç böyle Akinatör'de Lazali değil demeyeceğim. E, direkt vakit kaybetmeden çarkımızı çevirelim. Bakalım kim çıkacak. Evet arkadaşlar, Berat Ali çıktı. Şimdi onu direkt Akinatör'e soruyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Akinatör'deyiz. Karakterin kız mı diyor. Hayır diyeceğim. <laughs> Abi. Hadi ya Akinatör. Evet, şimdi diyor ki karakterin gerçek mi? Herhalde. Aa evet diyecektim. <laughs> Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Bence hayır da tam bilmiyorum. Bir dizi veya bir filmde bence oynamadı. Hayır, oynamadım. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet ya, bilecek ya. Karakterin Brawl Stars ile ilgili bir şey var mı? Evet. Abi ya bilecek. Karakterin ikinci Dünya Savaşı'nda yer aldı mı? Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Hayır. Bak bunu da Lazali dedik galiba. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Var mıydı ya? Hayır, yok yok. Abice karakterin okula gidiyor mu? Bilmiyorum. Karakterin gözlük mü? Gözlüklü mü? Hayır, gözlük taktığını hiç görmedim ama böyle güneş gözlüğü takıyor galiba. Karakterin Minecraft videomu çekti mi? Bilmiyorum. Karakterin Roblox ile ilgisi var mı? Hayır. Ama çekmiş de olabilir. Arkada da Batman var he. Karakterin G T A'yı çekiyorum. Bilmiyorum oğlum, ben nereden bileyim. Karakterin Orkun Işıtmak ile bir videosu var mı? Bilmiyorum. Karakterin Kon Konya Spor tarafında mı? Bilmiyorum oğlum, ben nereden bileyim Konya Spor mudur? Karakterin saçları kıvırcık mı? Hayır. Bunda kimden bahsetti acaba? Tam bilmiyorum.
Karakterin en Edirneli mi? Bilmiyorum oğlum, ben nereden bileyim? Karakterin antikası sever mi? Bilmiyorum. Karakterin Facebook'u seviyor mu? Bilmiyorum. Allah'ım. Ha sor, cevabı şey mi yapacak acaba? Evet, düşünüyorum. Batuhan Osmanoğlu. Hayır. Evet, evet arkadaşlar. İlki birlik devam edelim mi? E, hayır, şu an etmeyelim. E, ilk hayır. Deniz hayır. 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 Aa, aa. Orkun Işıtmak Kaya Mehmet. Ha, Y B J Yunus Emre Gezer. Enes Batu'ya. Ha bak Y B J bizde var ama onu şey yapabilir. Ee, evet direkt şimdi çarkımıza geçiyoruz. Evet, şu an çarkımızdayız arkadaşlar. Şimdi bir daha çeviriyoruz. Bakalım bu seferki YouTuber'ımız kim? Y B J olmasın. <laughs> Y B J'yi direkt bulabilir. Ondan korkuyorum. Aa, Lord Enzel. Evet, Lord Enzel. Şimdi Akinatörümüze gidiyoruz. Bakalım bilebilecek mi? Arkadaşlar e, ben şunu unuttum. Berat Ali yazayım. Berat Ali. Ya, Ali. Ya Allah'ım bir değişik oldu Ali ha. Belki şu Berat. Ali Berat mı? Listede yok. Berat Ali. Berat Ali. Sonraki. Açık. Allah'ım hiç bunları geç şey yapmayacağım. Direkt şuradan eve. Şöyle. Meydan okuyoruz. Ee, ben direkt bunları yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi o aklımızda tuttuğumuz kişi yapıyoruz. Karakterin bir erkek mi? Evet. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterim YouTuber mı? Evet. Karakterin hayal mi gerçek mi? Filmde o rol aldı mı? Hayır. Enes Batur hayal mi gerçek mi burada? Ee, evet. Karakterin Brawl, karakterinin Brawl Stars'la ilgisi var mı? Evet var. Karakterinin çocuğu var mı? Hayır. Yok. Karakterin sakallı veya bıyığı var mı? Yani bilmiyorum yani tam çok ona bakmadım. Roblox ilgisi var mı? Bilmiyorum. Belki çekmiş de olabilir.
Hadi Akin. He. Karakterim Minecraft videoları çeker mi? Bilmiyorum. Ben sadece Brawl Stars biliyorum. Karakterin adı senin adıyla aynı mı? Hayır. Karakterin gözlüklü mü? Ha, evet. Ya abi bilecek ya. Karakterin uzun saçlı mı? Hayır. Karakterin gözlük takıyor mu? Evet dedim. Karakterin Enes Batur'la ilgisi var mı? Hayır. Karakterin sıkça şapka takar mı? Evet abi bilecek ya. Bilecek. Bilecek bu sefer arkadaşlar. Karakterin bir lord mu? Evet, hayır abi bilecek ya. Karakterin en sevdiği renk yeşil mi? E, galiba. Bilmiyorum. Karakterin G T A üç çekiyor mu bilmiyorum. Ama sanki yeşil seviyordu ha. Karakterin kafası var mı? Yok. Allah'ım tabii ki de var. <laughs> Karakterin Nono Live'da yayınlar yapıyor mu? Evet yapıyordur. Karakterin bir zamanlar Lord mu? Bilmiyorum. <laughs> Vallahi ben bunu tam anlayamıyorum. Alakası var mı? Aa, doğru bilmiyorum. Karakterin ismi F ile mi baş? F ile mi başlıyor? He. Şimdi Lord Enzel'in gerçek ismi F ile mi başlıyor? Bilmiyorum. Karakterin bir çocuk mu? Hayır. Akinatör bir bilemedin. Karakterin vampirlerle mi takılmakta? Hayır. Oğlum hayal karakterlerin babası yaşıyor mu? Bilmiyorum. Karakterin ikinci adı Kaya mı? Oğlum bilmiyorum. <laughs> Evet. Aa, tahmin ediyor galiba. Düşünüyorum. Tablet reis mi? Hayır. <laughs> Oğlum bu Akinatör de bilemiyor bir şey ya. Akinatör bilemedin. Evet. Devam edelim mi? Hayır. Bak devam etsek bilecek ama. Seyhan, Batuhan Osman, Lord Enzel, Enzel Yılmaz. <laughs> Abi. List onayla.
Lord Enzel de evet. Ee, diğer YouTuber'ımıza geçelim. Evet, şu an çarkımızdayız. Döndürelim, kim geliyor? Bakalım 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 bakalım. Y beş Lazali mi? Ha, Berat Ali değil. Berat Ali yapmıştık. Çık, bir daha çevir. Hadi bakalım kim? Lord Enzel değil, Yueko. Ben bu videoda Lazali ya da Y B J'yi yaparız diye de düşünmüştüm. Ee, devam edelim. Evet, karakterim bir erkek mi? Evet, karakterim bir erkek. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet, galiba öyle yani. Karakterin Brawl Stars'la bir ilgisi var mı? Evet, var. Karakterin çocuğu var mı? Bilmiyorum. Yok ya, yoktu. <laughs> Karakterin kız çocuğu var mı? Hayır. Karakterin Roblox ilgisi var mı? Bilmiyorum. Karakterin Minecraft videoları çeker mi? Bilmiyorum. Yani çektim bilmiyorum. Karakterin görünmez olabiliyor mu? Hayır. Ya bu hayale gitti. Karakterin bir oğlu var mı? Hayır. Kesin yok. Yanlış işaretledim ama. Bir yerde. Karakterin Meryem Can ile video çekti mi bilmiyorum ama kesinlikle çekmemiştir. Karakterin gözlüklü mü? Hayır. Karakterin bağlama çalar mı? Bilmiyorum. Karakterin evcil hayvan vefat etti mi? <laughs> Bilmiyorum. Evcil hayvanı var mı onu da bilmiyorum. Karakterin iki bin on beş ile <laughs> girerken sevgilisi var mıydı? Ulan bilmiyorum. Allah Allah, bu da özel ilişkilere gelelim. Karakterin yakın zamanda bir hastalık geçirdi mi bilmiyorum. Karak- Aa, ne oldu? Ha, şey düşünecek mi? Düşünüyorum. Ekin Kollama. Ulan bir şey düşün ya. Yueko var ya. Yueko. Hayır. Ekin Kollama kim? Ben onu da tanımıyorum. Devam edelim mi? Hayır. Devam etsek bulursun. Ne düşünmüş? Bıraktı. Yueko'nun gerçek ismi ne onu da bilmiyorum ama. Yok yani. Listede yok.
Ee, evimize gidelim. Bunları yazmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, bu, bu serinin devam etmesini istiyorsanız e, yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de e, yani böyle diğer YouTuber'ları da katacağım. Yani bu birkaç tane YouTuber yaptık şu an. E, bir dahaki videom, videomda hoşçakalın.